Kulina, Nana, bir şey buldum galiba. Gel gel. Buldun mu? Bak. İşe yarar mı? Bununla sadece onu hapsetmeyi başarabiliriz. Ben nasıl yok edeceğinizi biliyorum. Biliyor, Biliyor musun? musun? Evet biliyorum. Bilay ah. İlayda benim de düşmanım. Unuttunuz mu? Şoker, bunu bize daha önce niye söylemedi Şapşal? Bilemiyorum Kulina, İlayda çok tehlikeli biri biliyorsun. Bu sırrı size verdiğimi öğrenirse. Bak Sersem, kes sesini. Yoksa şimdi. Hey, tamam tamam. Siz taşları almaya geldiğiniz gün kütüphanede araştırma yaparken öğrendim. Şoker, söyleyecek misin, söylemeyecek misin? Eğer sihir güçleri olan biri tüm güçlerini feda etmeyi göze alırsa ve gücünü gökyüzündeki yıldızlara gönderirse ilayda yok olur. Çünkü yıldızlardan yansıyan ışık gezegeniyle beraber onu yok edebilir. Ben yaparım. Ha. Nana bu çok tehlikeli ama eğer güçlerini yıldızlara verirsen sonsuza kadar bes olarak kalabilirsin. Bunu yapmak zorundayım Kulina. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden? Dün ayağımıza kadar gelmiş fırsatı değerlendiremedin. Bana baksana, yoksa sen benim dediklerimi yapmak istemiyor musun? Cevap ver! <laughs> Eğer dediğini yaparsam, beni Satürnköy'e göndereceksin. Yapmazsan da göndereceksin. O halde neden sana yardım edeyim ki? <laughs> Bilemedin ufaklık. Seni hiçbir yere göndermiyorum. Sonsuza kadar böyle kalacaksın... Sonsuza kadar... Yıldızların akisi şu anda çok uygun... Eğer bozulursa... Bin yıl beklememiz gerekecekmiş... Al, elini çabuk tutmalısın Nana. Hı -hı. İyi şanslar Nana. Hı -hı. Beni şeffaf hale getir. Dünyaya gidip sevdiklerimi son bir kez görmek istiyorum. Hı -hı. Tamam, Hı -hı. tamam canım. Hı -hı. Bir şey mi dedin? Yok. Zavallı yavrucak. Bu yaşadıklarını kaldıramadı tabi. Sana yaşattıklarım için beni affet. Dünyanın en güzel kokan kokarcısı. geldin geldi nana. Hazırım. Çok dikkatli ol nana. Nana, senin için çok tırsıyorum. Hoşça kal. Aa, durun bir dakika canım. Bu bir veda sahnesi değil ki. Nana, git ve dön. Seni burada bekliyor olacağız. Tamam mı canım? <Gülüş> <Gülüş> <Gülüyor> Hazırım. <Gülüyor> Hazırım.